Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Pazartesiden Cuma'ya her gün yaratılıştan vahye kadar İncil'in tüm kitaplarını inceliyoruz birlikte. Yeni Ahit kitaplarının Filipililere mektubu bölüm üçe on ikiden bölümün sonuna kadar olan ayetleri incelememize ulaştık. Son bölümü Şam yolunda Rab onunla karşılaştığında Pavlus'un deneyimiyle ilgili konuşmayla bitirdik ve orada bir kazanç saydığını reddetti ve Mesih'in tek gerçek kazanç olacağını kabul etti ve dedi ki ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar saydım. Ayrıca tüm yaşamını Mesih için kayıp saymayı sürdürdü. Bugün Tanrı'nın izniyle on ikiden bölümün sonuna kadar olan ayetleri inceleyeceğiz birlikte. Eğer sorularınız varsa lütfen adreslerimize gönderin. Rabbin izniyle bizler de sizin için cevaplayalım. Öncelikle stüdyodaki Rabbin hizmetkarı konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum. Konuğumuz Farid Zaki kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, on ikinci ayetten başlayan ayetlerde Pavlus şöyle diyor. Bunlara şimdiden kavuştuğumu ya da yetkinliğe eriştiğimi söylemiyorum. Ama Mesih İsa'nın beni kazanmakla benim için öngördüğü ödülü kazanmak için koşuyorum. Kardeşler, kendimi bunu kazanmış saymıyorum. Ancak şunu yapıyorum. Geride kalan her şeyi unutup ileride olanlara uzanarak Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum. Bunun için olgun olanlarımızın hepsi bu düşüncede olsun. Herhangi bir konuda farklı bir düşünceniz varsa Tanrı bunu da size açıkça gösterecek. Ancak eriştiğimiz düzeye uygun bir yaşam sürelim.
on ikinci ayetin açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Bunlara şimdiden kavuştuğumu ya da yetkinliğe eriştiğimi söylemiyorum. Ama Mesih İsa'nın beni kazanmakla benim için öngördüğü ödülü kazanmak için koşuyorum. Pavlus zaten mükemmel olmadığını söylüyor. Ve birçok insan şöyle der, eğer Pavlus kendisinin henüz yetkinleştirilmediğini söylüyorsa nasıl oluyor da lütufla kurtulduğunu ve cennete gideceğini söylüyor? Bu Pavlus'un sözlerini çiğnemek sayılmaz mı?
Unutmayalım ki üçüncü bölümün bu bölümündeki konuşma, sahadaki koşucu olan Pavlus hakkındadır. Filipililer üçte Pavlus'u üç görüntüde gördüğümüzü söylemiştik. İlk görüntü, muhasebeci Pavlus. İkinci resim, koşucu Pavlus. Üçüncü görüntü, bekleyen Pavlus.
Bekleyen.
Göksel vatandaşlığa sahip olarak ve bekliyor. Koşucu kısmındayız. Tarlada koşmaktan, adanmışlıktan ve hizmet yaşamına atıfta bulunmaktan bahsediyor. Bu yüzden diyor ki, amacıma ulaştığımı sanmayın. Bu, adanmışlığın ve hizmetin mükemmelliği.
Yarışın sonu.
Daha fazla vermek, daha fazla bağlılık ve daha fazla hizmet için baskı yapmaya devam etmek istiyorum. Koşmaya. Burada mutlak mükemmellikten bahsetmiyor. Dünya hayatında mutlak mükemmelliğe ulaşacak bir insan kesinlikle bulamazsınız çünkü yoktur. Tamam mı? Buradaki mükemmellik görecelidir ya da bir açıdan mükemmelliktir ve daha sonra bunun için olgun olanlarımızın hepsi bu düşüncede olsun diyecektir. Darby'nin tercümesinde ve Arapça tercümesinde mükemmel, yani düşüncelerinde olgun olanlar, yani göreceli bir mükemmellik. Ancak Pavlus burada mükemmel olmadığını ve henüz amacına ulaşmadığını da söylüyor. Önümüzde otuz yılını özveriyle, acı çekerek, çaba sarf ederek ve hizmette emek vererek geçirmiş bir insan var ve otuz yıl sonra daha fazlasına ihtiyacım var diyor. Yeter, ben mükemmelim, mükemmelim demiyor. Hayır, Hristiyanlıkta böyle bir şey yok.
Ancak bu mükemmellik hakkında konuşmanın, cennete girmek veya Tanrı'nın huzurunda olmak için ihtiyaç duyduğumuz mükemmellikle hiçbir ilgisi olmadığını unutmayalım.
Tamam.
Çünkü bunu Mesih'in çarmıhtaki işi aracılığıyla lütufla elde ederiz.
Doğru.
Çabalama ve azimle ilgili mükemmellik her gün aradığımız göreceli bir şeydir.
Evet.
Doktor Farid aynı ayet diyor ki ama Mesih İsa'nın beni kazanmakla benim için öngördüğü ödülü kazanmak için koşuyorum. Ulaşmayı umduğum Mesih İsa'nın beni kazanmakla benim için öngördüğü ödülü nedir acaba?
Sanırım Mesih'in Benim aradığı amacı hayatımda gerçekleştirebileceğimi kastediyor. Yani Mesih'in Pavlus'a ya da Tarsuslu Saul'a göründüğü günden başlayarak ona şöyle dedi. Rab ona git dedi. Bu adam benim adımı öteki uluslara, krallara ve İsrailoğullarına duyurmak üzere seçilmiş bir aracımdır. Benim adım uğruna ne kadar sıkıntı çekmesi gerekeceğini ona göstereceğim. Pavlus bu çağrıyı unutmadı. Bu amacı unutmadı ve şöyle dedi. Tanrı'nın benim için planını ve baştan beri bana bildirdiği hayatımın amacını yerine getirmek için ısrar ediyorum.
Tamam.
Bu harika.
Doğru.
Anlamsız bir hayat yaşayan insanların aksine hayatın tadı olan biriydi.
Tamam.
Dünün bugün gibi, yarın gibi olduğu zaman inananlar için büyük bir tehlike vardır. Ruhsal hedefler veya ruhsal bir hırs yoktur. Kilisenin yeniden canlanması için bir arzu olmadığında ruhları kazanma arzusu da yok demektir. Toplantıya yeni yüzlerin gelmesi için bir istek yoktur. Yeni inananları yetiştirme arzusu yoktur. Eğer durum buysa o zaman amaçsız yaşıyoruz demektir. Hedef olmadan. Pavlus bir hedef adamıydı ve hedef onu çok dinamik yaptı. Pavlus aktivite doluydu ve Hristiyan yaşamı böyledir. Aktivite doludur.
Hristiyan yaşamı bize durgunluğu öğretmez. Rab için çabalamayı ve çalışmayı öğretir.
Ve çabalamak.
Bir ara verip ardından devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Elçi Pavlus bir model olarak şöyle der. Biri beni taklit etmek isterse, aynı yolu izlemek isterse bana bakmalıdır. Çünkü orada olmasam bile yolumun tarzını bilirsiniz. Bu benim tarzımdır. Hayattaki davranış tarzım. Elçi Pavlus takipçilerine kelimelerle değil eylemlerle öğretti ve orduda olduğu gibi asker lideri takip etmelidir. Elçi örnek bir formda izlenecek bir modeldi. Takipçileri onun hayatının ne kadar doğru olduğunu fark ettiler. Bu yüzden onlar için bir model ve örnek olarak kabul edildi.
Sevgili izleyiciler, Filipililer bölüm üçteki çalışmamıza devam etmek için tekrar birlikteyiz. Doktor Farid, çabalamakla ilgili sık sık duyuyoruz.
Evet.
Birçok insan sağda veya solda radikalleşiyor.
Evet.
Bazıları kurtuluşun yalnız lütufla olduğunu ve çabalamaya hiç gerek olmadığını söylüyor.
Evet.
Ve diğerleri ulaşmak için çabalamanız gerektiğini söylüyor. Hristiyanlık sürecinde çaba göstermenin İncil'deki doğru konumu nedir?
Cevabıma Reform döneminin ünlü yorumcusu, Tanrı adamı John Calvin'in söylediği bir sözü aktararak başlamak istiyorum. Sadece inanç mı yoksa inanç ve çaba mı konusunda bir tartışma vardı. Yalnızca iman kurtarır. Ancak kurtaran iman yalnız kalmaz dedi.
Doğru. Doğru.
İnsanı kurtaran imandır. İnsan hiçbir şey yapmadan durup ben garanti ettim diyemez. Hayır, bu kavram doğru bir şey değil. Kurtuluşu deneyimleyen ve kutsal ruh onda ikamet ettiyse uyuyamaz. Ve eğer uyursa Hristiyan yaşamının anlamsız ve değersiz olduğunu fark eder. Yani Hristiyan yaşamında çaba vardır. Yeni Ahit çabaya referanslarla doludur.
Elbette bu dışarıdan gelenlerin sandığı gibi silahlı bir mücadele değil.
Tabii ki değil. Değil.
Çabalamak azim demektir.
Evet.
Öyle değil mi? Evet.
Hristiyanlıkta mücadele kılıçtan uzaktır.
Tamam.
O zaman İsa ona, kılıcını yerine koy dedi. Kılıç çekenlerin hepsi kılıçla ölecek. Mesih ve onun havarileri, elçileri ve takipçileri hiçbir zaman şehirleri kılıçtan geçirmek ya da Hristiyan dinini zorla kabul ettirmek için bir işe kalkışmadılar.
Tamam.
Elbette bu bir din yayma mücadelesi değil.
Tamam.
Evet. Bazı çaba türlerinden bahsetmeden önce çabalamanın amacından bahsetmek istiyorum. Amaç benim için hayatını sunan Mesih'i memnun etmektir. Çabalamanın amacı cennete ulaşıp ulaşamayacağımın belirlenmesi değil. Ama Mesih bana sahip oldu ve dedi ki, sen bana aitsin ve yerin bende. Çünkü seni kurtardım ve seni seviyorum. Buna karşılık hiçbir şey yapmadan durup oturmayacağım. Ya Rabbi, lütfen bana yardım et. İncil'i incelemek ve Tanrı yolunda yaşamak için çabalamak istiyorum demeli. Bütün gayretini vererek imanına erdem ekle. Duada gelişmek istiyorum. Epafras duasında her zaman senin için mücadele ediyor. İbraniler on iki yarışından bahsetmek istiyorum. İşte çevremizi bu denli büyük bir tanıklar bulutu sardığına göre biz de her yükü ve bizi kolayca kuşatan günahı üzerimizden sıyırıp atalım ve önümüze konan yarışı sabırla koşalım diyor.
Hristiyan hayatı çabalamakla doludur. Mutluyum çünkü Rab beni kabul etti ve reddetmeyecek.
Göksel olmaya çalışmıyorum. Çünkü Mesih'in işi pahasına göksel oldum.
Evet.
Dünyevi şeyler tarafından kirletilmemeye çalışıyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Miras almak için uğraşmıyorum. Ancak Mesih'le mirasçı olduğum için sahip olduğum mirasın tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Evet.
Tanrı tarafından kabul edilmek için çabalamıyorum ama Tanrı tarafından kabul edildiğim için her gün Rab'le olan paydaşlığımı sürdürmek için çabalıyorum.
Aynen.
Evet, hizmet için çabalıyorum.
Hizmet için çabalıyor.
Sonra on üçüncü ayette şöyle diyor. Kardeşler, kendimi bunu kazanmış saymıyorum ancak şunu yapıyorum. Geride kalan her şeyi unutup ileride olanlara uzanarak Tanrı'nın Mesih aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum. Evet, bu bölümle ilgili izleyicilerden bir soru alacağız şimdi. Sorunuz lütfen, buyurun.
Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için ifadesinin anlamı nedir acaba?
Çok iyi.
Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü kazanmak için hedefe doğru koşuyorum. Ödül ne acaba? Açıklar mısınız?
Ayat kardeş, kazanmış kelimesinin anlamını da açıklığa kavuşturmak için on üçüncü ayete döneceğim. Kardeşler, kendimi bunu kazanmış saymıyorum. Yani neyi kazandı? Yarıştan bahsediyor. Yani kazandı, yarışın sonuna ulaştı anlamına geliyor. Pavlus yarışın sonuna ne zaman ulaştı? Ömrünün sonunda. Yarışı bitirdim. İyi mücadeleyi verdim, yarışı bitirdim, inancımı korudum dedi.
Yarışı bitirdim.
Yarışı bitirdi. Güzel. Yani burada henüz yarışı bitirmedi. Ne yapıyorsun? Hayatımı tek bir şeyle özetleyeceğim dedi. Ama yaptığım bir şey var. Enerjimi ya da birçok amaç için zamanımı boşa harcamayacağım. Tüm enerjimi üç eylemden oluşan tek bir şeye yönlendireceğim. Geçmişi unutacağım. Pavlus'un burada geçmişten kastettiği sadece günahları değil, hizmetteki başarıları da. Bu yüzden diyor ki, ilerlemekten beni alıkoymasın diye İsa adına binlerce elde ettiğim ve kazandığımla ilgilenmeyeceğim. Arkada kalanları unutup ileriye uzanmak. İleriye uzanmak, her türlü çabayı gösteriyorum anlamına geliyor. Bir maratonda koşan biri kendini bastırıyor, vücudundaki tüm kalorileri yakıyor ve terlediğini fark ediyor. Bunu olimpiyat fotoğraflarında görebiliriz. Şimdi üçüncüsüne gelelim. Ödül için ee, hedefe doğru bastırıyorum, koşacağım anlamında. Ödül, ödül demektir. Ödülsüz yarış olmaz. Ve Hristiyan yaşamında mutlaka bir ödül vardır.
Doğru.
Bu ödülü birçok mektupta okuduk. Pavlus burada bunu Tanrı'nın Mesih İsa aracılığıyla yaptığı göksel çağrıda öngörülen ödülü olarak adlandırdı. Bu, ödülüm gelecek bir günde Mesih gibi ve Mesih gibi olacağım anlamında.
Tamam.
Bu bir ödül. Onun gibi olacak mıyım? Evet. Zaferde onun gibi olacağım. Onunla olacak mıyım? Evet. Görkemde onunla olacağım. İşte bu en büyük ödül.
Tamam ve Mesih'le birlikte yücelik içinde olmak, Mesih'teki tüm ihtişamın tadını çıkarmak gerçekten en büyük ödüldür.
Şüphesiz.
Ayet on beş. Bunun için olgun olanlarımızın hepsi bu düşüncede olsun. Herhangi bir konuda farklı bir düşünceniz varsa Tanrı bunu da size açıkça gösterecek. Ancak eriştiğimiz düzeye uygun bir yaşam sürelim. Bu iki ayetle ilgili sizden bir açıklama istiyoruz. Çünkü açıklanmaya ihtiyaçları var.
Daha önce demiştik ki, mükemmel olgun insanlar, Hristiyan yaşamının gevşeme ve uyku yaşamı değil, çabalama ve hizmet yaşamı olduğunu bilen kişilerdir. Bu yüzden şöyle diyor: Umarım herkes yarış hakkında benim gibi düşünür. Ey Pavlus, inananların hepsi böyle değildir. Herkes bu seviyede değil. Bazıları Hristiyan yaşamını hafife aldı. Vakit buldukça toplantılara katılırdı. Vakti olmadığında da umursamıyordu. Haftada bir veya iki kez kutsal kitabı okumaya vakit varsa sorun değil ve vakti yoksa okumaz. Ve duanın boş vakti olanlardan olduğunu ve hizmet etmek gibi bir arzusunun olmadığını söylüyor. Pavlus şöyle diyor: Eğer bu tür insanlar varsa onları benim gibi yapmaya zorlamıyorum ama bunu umuyorum. Aksini düşündüğünüz herhangi bir şey olursa Tanrı size bunu bile açıklayacaktır. Sanki Tanrı'nın bu insanların Hristiyan yaşamını olduğu gibi bilmeleri için onları küçümseyip gözlerini açmasını umuyormuş gibi.
Tamam, tamam. Şimdi bir ara verip konuşmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, Filipililere mektubun üçüncü bölümündeki konuşmamıza devam etmek için tekrar geri döndük ve şimdi soru alacağız.
on yedinci ayette şöyle diyor. Kardeşler, hepiniz beni örnek alın. Size verdiğimiz örnek uyarınca yaşayanlara dikkatle bakın. Pavlus insanları onu not etmeye ve onu bir rol model olarak takip etmeye mi yönlendiriyor? Görüşümüzü rol modelimiz olarak Mesih'e yönlendirmesi gerekmiyor mu?
Önemli bir soru Doktor Farid.
Elçi Pavlus kendisini bir model olarak sunmuş ve inananlardan mektuplarda iki kez onun örneğini takip etmelerini istemiştir. Korintliler bölüm on bir ayet birin ilk mektubunda bir kez. Bundan önce kişilik haklarından feragat etmekten bahsediyordu. Bu yüzden ben de kendi yararımı değil, kurtulsunlar diye birçoklarının yararını gözeterek herkesi her yönden hoşnut etmeye çalışıyorum. Sonra hepiniz beni örnek alın diyor.
Tamam.
Kardeşlerini tökezletmemek için kimse kendi çıkarını aramasın. Yani o bir rol modeldi. Burada ibadetten ve tarlada koşmaktan bahsediyor ve şöyle diyor. Bu konuyla ilgili olarak hepiniz beni örnek alın diyor. Önünde yaşayan bir insan modeline ihtiyacın var. Kimse şöyle demesin, adanmışlığı kim yaşayabilir? Mesih tüm yaşamı boyunca hizmet etti ve bu Mesih olduğu için anlaşılabilir. Ama Pavlus da öyle yaptı ve o bir insan modeli. Yani diyor ki, bu konuda benim örneğimi takip edin. Her şeyde Pavlus'u taklit etmeye çağrılmadı.
Tamam.
Ama Pavlus ondan öğrenilmesini istediği bazı yönleri sunuyor bize.
Hayatındaki inanç durumları.
Kesinlikle.
Tamam. Kendisini rol model olarak sunduğunda saygılı insanlardan oluşan bir ekipten de bahsetti. Kardeşler, hepiniz beni örnek alın. Size verdiğimiz örnek uyarınca yaşayanlara dikkatle bakın. Ama ne yazık ki başka bir grup var ve onun hakkında şöyle diyor. Size defalarca söylediğim gibi şimdi gözyaşları içinde tekrar söylüyorum. Birçok kişi Mesih'in çarmıhına düşman olarak yaşıyor. Onların sonu yıkımdır. Tanrıları mideleridir. Ayıplarıyla övünür. Yalnızca bu dünyayı düşünürler diyor. Bu grup kim?
Onlar kilisenin içinde inanan olduklarını itiraf eden insanlardı. İnananlar.
Biçimsel bir itiraf.
Biçimsel, sözlü itiraf, gerçek değillerdi. Ve günler geçtikçe adanma kavramını, yaşamlarını ve enerjilerini Mesih'e vermeyi kabul etmediler. Neden peki? Çünkü bu yol Mesih'i bir kurtarıcı olarak deneyimlememiş biri için çok zordur. İsa'nın kendisi kapının dar ve yolun zor olduğunu söyledi, değil mi?
Tamam.
Böylece reddetmeye ve şöyle demeye başladılar. Hristiyanlık öyle değil. Hristiyanlık bizim istediğimiz gibi yaşamamız, arzularımızı ve şehvetlerimizi yerine getirmemizdir. Hepsi bu. Böylece Pavlus onları Mesih'in çarmıhının düşmanları olarak adlandırdı. Buradaki düşmanlık, haç anlamını inkar ettikleri anlamına gelir. Haç anlamı ne? Mesih'le çarmıha gerildim. Haçın anlamı arzularımın çarmıha gerilmesidir.
İnsanın, bedenin ve benliğin çarmıha gerilmesi.
Pavlus, çarmıhın anlamı hakkında şöyle dedi. Onun çarmıhı aracılığıyla dünya benim için ölüdür, ben de dünya için. Ama o insanlar dünyayı sevdiler. Bu yüzden onlara çarmıhın düşmanları diyor ve onlara üç tarif veriyor. Açıkça sonu yıkım olanlar diyor. İşte bu yüzden onların gerçek inanan değil de sadece itirafçı olduklarını söyledim. İkincisi ise tanrıları karınları olanlar. Onların doğal içgüdülerinden başka hiçbir şeyle ilgilenmedikleri anlamına geliyor. Onların görkemi onların utancında olan, utanç verici şeylerle övünenler, dünyevi şeylere kafa yoranlar, zenginlik, lüks, güç gibi.
Dünyevi şeylere kafa yoran bu gruptan bahsettikten sonra yirminci ayette diyor ki, oysa bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. Şimdi sormak istiyorum, vatanımız göklerdedir ne demek? Anlamı nedir?
Yunanca'da iki anlamı vardır. Birincisi, ait olduğumuz vatanımız anlamına geliyor. İkinci anlamı ise vatandaşlığımız. Vatandaşlığımız cennettir.
Cennet pasaportumuz var.
Cennet pasaportu ya da ait olduğumuz vatan cennettir. Buna rağmen yeryüzünde yaşıyoruz. Ancak vatandaşlığımızın artık cennet gibi olduğunu bilmek çok güzel. Pavlus'un Korintliler bire on beşte söylediklerini hatırlıyorum. Topraktan adam nasılsa topraktan olanlar da öyledir. Ve sonra değiştik. Topraktan olan insan nasılsa topraktan olanlar da öyledir. Göksel insan nasılsa göksel olanlar da öyledir. Şu andan itibaren cennetteyiz. Vatandaşlığımız artık cennet gibi. Hayat kardeşi sevindiren ve teselli eden atmosfer semavi atmosferdir. Toplantılar, vaaz, İncil çalışması, övme, bunlar onu çiçek açan bir gül gibi yapar. Ama bir partiye katılırsa, oyun izlerse, sinemaya giderse veya sadece televizyonda film izlerse buruş buruş olur.
Tamam.
Neden? Çünkü vatandaşlığı gökseldir, dünyevi değil.
Tamam. Göksel vatandaşlık hakkında konuştuktan sonra yirmi birinci ayette Mesih hakkında şunları söyledi. O, her şeyi kendine bağlı kılmaya yeten gücünün etkinliğiyle zavallı bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer hale getirecektir diyor.
Her şey.
Evet, vatandaşlığımız göksel ve cennet ana vatanımız olduğu sürece, oysa bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. Bir kurtarıcı için hevesle bekliyoruz. Ne anlama geliyor? Mesih daha önce gelip bizi kurtarmadı mı?
Evet, güzel bir soru.
Sefil bedenimizi kim dönüştürecek? Bu sözler hakkında yorum istiyoruz.
Mesih kurtardı, kurtarıyor ve halkını da kurtaracak. Bizi çarmıhta ölümüyle kurtardı ve bir şefaatçi olarak hayatıyla bizi kurtardı ve bizi dünyadan alıp bedenimizi dönüştürmek için onun gelişiyle kurtaracak. Aslında bu dünyayı tüm atmosferiyle yöneticisi şeytana terk etmemiz ve keyfimize mani olan bu zayıf bedenin dönüşmesi kurtuluştur. İkinci şey, sefil bedenimizi dönüştürecek. Yoruluyoruz, baş ağrısı çekiyoruz, acı hissediyoruz. Bu sefil bir bedendir. Bana bir önceki bölümde ruhsal inananın asla hastalanmadığını söyleyenler hakkında sorulan bir soruyu hatırlatıyor bu. O burada bizim zavallı bedenimiz derken bu nasıl oluyor? Bazı versiyonlarda sefil bedenimiz olarak çevrilir. Yani yorulan beden. Kabre konulduğunda toza dönüşür. Ama bir gün gelecek, bu beden dönüşecek. Meleklere mi? Hayır, İsa'nın görkemli bedenine uygun hale getirilecek.
O gücünün etkinliğiyle zavallı bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer hale getirecektir.
Her şey.
Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik.
Sizi de korusun.
Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
İman ve işler meselesi Hristiyanlığın başlangıcından günümüze kadar eski bir meseledir. İki grup var. Bazıları kurtuluşun işlere bağlı olduğuna inanırken, diğerleri inancın temel olduğuna ve işlerin de imanın sonuçları olduğuna inanır. İlk grubun iş işlemeye en aciz olan grup olduğunu, o kadar ki kurtuluşu imkansız hissettiklerini fark ettim. Ve bunun nedeni o insanların kendilerine bağımlı olmalarıdır. Ama imanın kurtuluşunun temeli olduğuna inanan diğer grup aslında gerçek imanın işleri olan harika işler yapıyorlar.
Tamam.
Ee, ölüm bir son değildir. Çünkü kutsal kitap şöyle der. Oysa bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. O her şeyi kendine bağlı kılmaya yeten gücünün etkinliğiyle zavallı bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer hale getirecektir. Tanrı'ya onun görkemli bedenine uygun hale getirilebilmesi için alçak bedenimizi dönüştüreceği ikinci gelişi için de şükrediyorum.
Tamam.
Hristiyan yaşamımızda çabalamaya gelince yaşamlarımızda çaba göstermeli ve geride kalanları unutup öndekilere uzanmalıyız. Önümüze bir hedef koymalı ve bu hedefi Rab'be hizmet ederek gerçekleştirmeliyiz.
Amin. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Sağ olun Doktor Farid. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.